Ulaştırma ve Altyapı Bakanı AdilKaraismailoğlu ile Adalet Bakanı AbdulhamitGül, yaşanan kazalar nedeniyle ölüm yolu olarak adlandırılan Gaziantep-Nizip-Birecik Karayolu'ndaki çalışmaları denetleyerek yol şantiyesinde inceleme yaptı.
Evet, şu anda şu anda bizim şantiyemiz 22. kilometrede zaten. Evet, şu bölgede şu anda.
İnşallah en kısa zamanda bakanımızla da az önce bilgileri aldık. Onların da talimatlarıyla hızlı bir şekilde tamamlanacak. Ve Gaziantep'imize ve buradaki tüm geçen önemli tek yolu, buradaki tüm hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız çok büyük bir müjde, büyük bir proje. İnşallah diğer projelerle birlikte hepsini inşallah tamamlandığında en kısa zamanda göreceğiz. Tekrar Gaziantep'imize, tüm hemşehrilerimize hayırlı olsun. Bir hayal daha, bir beklenti daha böylece gerçekleşmiş olacak.
Malumlarınız Ankara-Niğde otoyolunun 330 kilometrelik otoyol açılmasıyla birlikte Edirne'den Şanlıurfa'ya kadar kesintisiz bir otoyol aksıyla artık Türkiye kavuşmuş oldu. Bu Gaziantep'in de Ankara bağlantısını, İstanbul bağlantısını çok daha karayolları konforunu, güvenliğini artırmış bir yol olarak hizmet verecek. Hesaplarını yapacağız. Ben o gün bugün için Sayın Bakanıma, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma, Sayın Valimiz, Belediye Başkanıma, milletvekillerime, diğer belediye başkanlarına hepsine teşekkür ediyorum. Onların derdi bizim derdimiz. Sonuçta biz bir ekibiz. Hepimizin tek derdi var. Vatandaşımızın, milletimizin emrinde ona faydalı işleri yapmak. İnşallah bu projeyi bir bir bitirip yine hep beraber birlikte olacağız. Yine inşallah en kısa zamanda biz yine Antep'e geliriz. Açılışlara, temel atma törenlerinde yine birlikte olacağız.